Eylül 15'ten sonra. Sonbahar, ilkbahar bizim sezonumuz. Sizde nasıl gidiyor habercilik? Antep büyük şehir oldu. Her yerde haber kaynıyor.
Gitmesi için uğraşıp.
Gerçi habercilere de şey var. Bu, şimdi siz geldiğinizde ona bakıyordum.
Asıl
Açılmıyor. Bu biraz şey yapalım. Ata mesleğimiz. 4. kuşak olarak devam ettirmekteyiz. Yani bizim atamızın mesleği. 40 senedir de ben bu işin içindeyim. Ben şahsım olaraktan 40 sene oldu. Çocukluktan beri başladık bu dedemizin yanında. Tabii dördüncü kuşak işte ortalama olaraktan 150 senelik bir meslek şeyimiz var. Gaziantep'in tarihi olan bir kumaştır. 16. yüzyıllarda Osmanlı döneminde kullanılmaya başlanmıştır. Günümüze gelmiştir. Kökeni Antep'e bağlı olan bir kumaş. Özelliğinin içinde bitki ipeği ve pamuk vardır. %65'i ipektir, 35'i pamuktur. Tamamen bitkisel, en ufak sentetik bir madde yoktur. Tasarım olaraktan kravatı uzun yıllardan beri yapıyorduk. Son dönemlerde topuklu ve topuksuz olarak ayakkabılara döndürdük. Kimono, sabahlık tarzı, perde fonları. Bu şekil ev tekstili ve giyime de uyarladık kutluyu. Şu anda işte günümüzde bazı tasarımcı arkadaşlarımız bu ürünleri yapıp satıyorlar. Kravatta diğerlerinde güzel ama taleplerimiz var. Ayakkabısı ve kıyafet olarak tekstil gruplarında talebimiz vardır. Bize göre normalde zayıf çünkü Türkiye'de 4 tane esnafız. Yani bu 4 esnafın hiçbir zaman boş kalmaması lazım. Şu anda esnafımız zayıf durumda çalışıyor. Yani bir Türkiye ve dünyaya üretilen bir kumaşın üretim kapasitesine baktığında çok gerideyiz.
Bir önce dediğim gibi ev tekstilinde ve şeylerde tamamen çanta, cüzdan, bu tarz şeyler de yapılıyor motif. Yani kullandıktan sonra aslında kutlu her yerde kullanılır. Şimdi biz kumaşımızın ortalama olarak da metresini genelde hepsini aynı fiyattan veriyoruz. 225 lira metremiz fiyatı. Ürünlere de girdiği zaman bizdeki fiyat şudur. Kumaş ve artı yapılan maliyet. Neyse ona göre fiyat biçiyoruz. Artı iki sıradan bir kar koyma özelliğimiz yok.
Anladım.
Şimdi biz ayakkabıları, topuksuzları 1000 liradan, topukluları 1250 liradan veriyoruz. Kravatları da şu anda elimizdeki mevcut kravatları 125 liradan veriyoruz.